Ah, aman efendim, bu ne incelik.
Buyurun hanımefendi. İncelik değil adet ya. Keşke bir şişe rakı alıp gelseydim.
Rakım var, merak etme. Yemek hazır, sen geç.
Bunların hepsini sen mi yaptın?
Yo, köşedeki lokantadan ısmarladım. Sen ne diyorsun, canım çıktı. Bakalım beğenecek misin?
Şu senin filminden bahsetsene. Gazeteci kız ne yapıyor?
Bir kooperatif yolsuzluğunu ortaya çıkarıyorum.
Bayatlamış bir konu. Daha güncelleri var. Hayali ihracat. Bir ipucu yakaladım Selen.
Keyfim bundan demek.
<laughs> Evet. Araştırdım, inceledim. Neler dönüyor aklın durur. Gönderdikleri sahte ürünler sadece belgelerde, manifestolarda kalıyor.
E yolsuzluk bütün bunlar.
İşte gazetecinin görevi yolsuzlukları, hastalıkları ortaya çıkarmak.
Yandım. Ben bu rolün altından zor kalkacağım.
Seninki bir oyun Selen. Ama benimki bir gerçek. Bir bomba yakaladım. Onu yazacağım, açıklayacağım.
Aman ver kardeşim. Hangi gazeteye istersen ver. Yeter ki bizi karıştırma.
İyi düşün, kestirip atma. Büyük olay bu. Yazıyı okudun.
Defalarca.
Hiç isim var mı? Yok. Sadece hayali ihracatın püf noktası. İşin özü şu. Hayali ihracata devlet destek çıkıyor. Göz yumuyor.
Ha, git kardeşim git başımdan. Bu yaştan sonra içeri girmek istemem.
Tamam, peki. O kısmı atalım yazıdan. Bir başlık, kısa bir izahat o kadar.
Yalnız o kadar. Arkası gelirse çöp sepetine atarım.
Tamam, tamam.
Ben de seni arayacaktım. Kim bu komünist yahu? Ortalığı bulandırıyor. <laughs> Neyse ki isim falan yok.
Başlık atmış sadece. Doların yükselmesini, Türk lirasının değer kaybını hayali ihracata bağlamış. O kadar önemli değil. Ama devam ederse çok kişi okka altına gider. Görüşürüz.
Yahu bu gazeteci fazla üzerimize geliyor. Buna bir ders vermek lazım. Öyle, bu işin peşini pek bırakacağa benzemiyor. Yakında gazetede isimlerimizi görebiliriz.
Çetin Koray. Ne bela herifmiş be!
Niye kızıyorsun anlayamıyorum. Seninle bir ilgisi yok ki yazının.
Şimdilik yok. Ama kurcalayacak belli. İyi arkadaşın olduğunu söylüyorsun. İyilik et ona.
Nasıl?
Bulaşmasın. Arkasını getirmesin. Hepimizin menfaati bu. Senin de benim de. Anladın mı?
Hı hı, anladım.
Yokla bakalım. Paraysa para, unutma. Namusun bir bedeli vardır. Önemli olan fiyat biçmektir. Yapabilir misin?
Denerim. Ama faydalı olacağını hiç sanmam.